Tanrı size dünyayı hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde açacak. 10, hatta 5 yıl önce beni tanıyan biri bugün burada bu şekilde olacağımı söylese kesinlikle ona çizgi roman yazmasını önerirdim. Çünkü gerçekten çok güçlü bir hayal güçleri var. Haham olacağım, Tevrat öğreneceğim ve dünyanın her yerindeki insanlara tövbe etmelerinde yardım edeceğim. Deli miyim sanıyorsunuz? Hayır, kesinlikle değilim. En güzeli de bedava. Saatlik 3000 dolar kazanıyorum. Nasıl mı bedava? Sabah uyanıyorum, uyanmak için 3000 dolar alıyorum. Sen ne alıyorsun? Ne diyorsun? Bedava çalışacağım. Annen de. Neden bedava çalışıyorsun? Ne saçmalıyorsun? Sana söylemiştim, bendim o. Gözlerimi açtım, 30 bin dolar kazanma ihtimali. Ücretsiz çalışıp insanlara tehlikeli sayılar konusunda yardım edeceğim. Şabat'ı tutuyor muyum? Hayır. Ne diyorsun sen? Çizgi roman yaz çocuk. O kadar inanıyorum ki yatırım bile yaparım. Hayal gücün muazzam. Al sana 25 bin dolar. Bol şans evlat. Bunları söyledim. Sen ne diyorsun? Bana söylemiş olsaydınız ki, hey biliyor musun bir gün 24 saat acı çekmeyeceksin. Her hafta hastanelerde olmayacaksın. Derdim ki evlat, iki çizgi roman. Biri Wall Street için, diğeri de bilmiyorum bilim kurgu bir şeyler. Sen çocuk en iyisisin. En iyisisin. Bu sana 50 bin dolar. Ne diyorsun? Bunu yapacağım. Senin neren yanlış? Rabotai, Hakadosh Baruch Hu dünyayı bir saniyede değiştirebilir. Bir saniyede. Seni kendi gözlerimle ve kendi derimde, çok çok başka insanların gözlerinde ve çok çok başka insanların hayatlarında gördüm. İlk tanıştığımda gerçekten crack bağımlısı olan insanlar vardı. Bu bir ifade değil. Gerçekten her gün kendilerine crack enjekte eden insanlar. Bugün bambaşka bir hayat yaşıyorlar. Sadece hayran kalabilirsiniz onlara. Eşinizi, çocuklarınızı, paranızı, her şeyi hayranlıkla izleyebilirsiniz. Ama bu bile onların umurunda değil. Onlar kutsal olana Hakadosh Baruch Hu'ya sahipler. Hristiyanlığın adet görme halindeki yani ritüel kirliliğinden gelenler. Her gün puta tapıyordu. Bugün adiller, tzadikler yani o doğruluk timsali olanlar, dua eden sevimli küçük, doğru ve dürüst tzadikim çocuklara sahipler. Sabahları uyanıyorlar ve modeh ani demek yerine niye yaşıyorum diyorlar. Nereden geldiler? Kiliseden. Ne? 3, 4, 5 yıl önce. Onlara 5 yıl önce söyleseydiniz, dinle, onun size yatırım yaptığı miktarın 2 katını veririm derlerdi. Çizgi romanlar. Neyden bahsediyorsunuz? Ama işte Hakadosh Baruch Hu'nun yaptığı bu. Hakadosh Baruch Hu diyor ki, benim için bir açıklık açtınız.
Bir iğne deliği, iğne deliği büyüklüğünde size bir dünya açacağım. Çidduş nedir? Çidduş, Rabotai, bakarsanız ulam kelimesinin tıpkı bir hol gibi alef ile yazıldığını görürsünüz. Olam, dünya, ayin ile yazılır. Şimdi ulam sadece bir düğün salonu veya buna benzer bir şey anlamına gelmez. Ulam, Beyt Hamikdaş'ın içinde ve Kodeş Hakodeşim'in hemen dışındaki bölümdü. Bu, Kodeş'in hemen dışında ve Kodeş Hakodeşim'in bitişiğinde bulunan Beyt Hamikdaş'ın ulam olarak adlandırılan bir bölümüydü. O halde Haşem burada bize ne veriyor? Diyor ki, sen bana açıksın. Küçük bir dua, Kavanah ile Minça'yı dua ediyorsun. Arvit'i Kavana ile dua ediyorsun. Şaçarit'i Kavana ile dua ediyorsun. Am Yisrael için birkaç tehillim okuyorsun çünkü onlarla ilgileniyorsun. Yorulmuş olsan bile bir şiura gidiyorsun. Küçük bir açılış. Haşem diyor ki, bunu Beyt Hamikdaş'a, üçüncüye, birinci veya ikinciye değil üçüncüye varmışsın gibi değerlendireceğim. Ona vardın ve sen ve ben göz göze geldik. Sen ve ben konuşuyoruz, ne istiyorsan. Bana ciddi olduğunu göster. Hakadosh Baruch Hu'nun, yani kutsal olanın pişmanlığımızı ne kadar istediğine bakın. Pişman olursanız sadece en akıllı değil, aynı zamanda en şanslı da olursunuz. Aksi takdirde en aptal ve en şanssız sizsiniz. Seçim sadece iki tane. Hakadosh Baruch Hu diyor ki, ufak bir çabayla, çok az maliyetle, bir iğne deliği kadar küçük bir şeyle bile tüm dünyayı size gümüş bir tepside sunacağım. Onu avantaja çevirmiyorsun. Cezayı hak ediyorsun. Bu yüzden hahamlarımız Reşit Çokmah'ta, Şamayim'de Haşem'in o kötü kişiye yaptığı her şeyi ve sahip olabileceği tüm iyilikleri gösterdikten sonra o kötü kişi Haşem'e der ki, Haşem lütfen beni cehenneme koy. O kötü kişi bunu ister. Neden bu kadar utanıyor, bu kadar mahcup hissediyor? O kadar mı kötü hissediyor? Belki de kendini affedemiyor. O kadar aptaldır ki tövbe etmediği için utanır. Cevap şudur ki, ne yapmış olursanız olun, hayatta olduğunuz sürece hala tövbe edebilirsiniz. Ancak bir kişi artık hayatta değilse cennette tövbe yoktur. Artık tövbe yoktur. Ama burada, bu dünyada ne yapmış olursanız olun, tövbe edebilirsiniz. Hatta boşa harcanan meniyi, hatta bir puta tapmayı bile mümkün. Putperestlik yaparsanız bile, ki bu Tanrı'ya ibadet yerine yapılabilecek en kötü şey gibidir. Bu basit bir bardağa ibadet edersiniz. En kutsallar kutsalı, kralların kralı, kutsal olan, mübarek o, yani onu, Hakadosh Baruhu'yu bir bardakla değiştirdiniz. Hakadosh Baruhu diyor ki, tövbe ederseniz kabul ederim. O kadar çok seviyor ki sizi bu dünyadayken bile. Bitirdiniz mi? Bitti.
tamamlandı. İşte bu yüzden değerli dostlarım, Rabotai, her bir Yahudi bu tevbenin yani pişmanlığın kabul edilmesi için gerçekten Haşem'e içtenlikle, yürekten yalvarmalıdır. Her gün tövbeni kabul etmesi için Hakadosh Baruhu'ya yalvar. Ona tövbe fırsatı vermesi için yakar. Her gün başını örtmek ve her anın bir mitzvahtır. Bir tzitzit takmak ve her dakikan bir mitzvahtır. Biraz Tevrat oku, internetten veya canlı dinle. Burada olduğun her an bir mitzvah yapıyorsun. İşte bu yüzden, çünkü o seni seviyor. Kutsal olana, Yüce Tanrı'ya şükran borcumuzun sonu yok. Gerçekten yok. Dürüst olmak gerekirse dostlarım, buraya gelmemin tek nedeni bu. Sizi sevdiğim kadar asıl sebep o. Çünkü o sizi seviyor. Ve bu çok önemli. Bunu evde de yapabilirdim elbette. Rahatça evde bir video çekebilir, bilgisayar başında, internet aracılığıyla aynı sayıda insana ulaşırdım rahat pijamalarımla. Ancak o her birinizi benden çok daha fazla sevdiği için, hatta kendi çocuklarımı sevebileceğimden bile daha fazla sevdiği için ben geliyorum. Neden? Çünkü o sizi seviyor, siz onun çocuklarısınız. Ve ben onu seviyorum, bu nedenle sizi de sevmek zorundayım. Bu nedenle size diyorum ki, eğer zaten bir şiur içindeyseniz dikkat edin. Bu sizin için. Bütün şiur sizin için, benim için değil. Ben kendi evimde yapabilirim. Bunu bilin. Bu senin için. Hakadosh Baruch Hu'nun kutsal olan mübarek o, dünyayı seni buraya yönlendirecek ve sana ders verecek şekilde tasarladığı bir durum. Dünyayı sana özel olarak ders vermek üzere yarattı. Bu Haşem'in, Tanrı'nın seni sevdiğinin kanıtı. Yanlış uygulamaları takip etmeyip milletlere ışık olmak için buradayız. Her Yahudi bunu hatırlamalı. O bir Yahudi ve o bir Yahudi. Zararsız gibi görünseler bile Yahudi olmayan bayramları kutlamayız. Bu Tora'ya bir zilzul, saygısızlık olur.